Herkese merhaba, ben geldim. Vallahi şimdi gerçekten bu YouTube'a niye video atmıyorsun, 100 kere girip çıkıyoruz diyen mesajlar vardı bugün. Şimdi o ve ben açılımı her pazartesi yapıyorum ama yarın biraz kendi işlerim var ve artık biraz TikTok'a ağırlık vereceğim. Çünkü YouTube'la ilgili bir problemim var. Bir türlü onu gideremedik gitti. Ta ki giderene kadar YouTube'a biraz ara vermeyeceğim ama azaltacağım. Eskisi gibi sabah akşam TikTok'a 5 dakika 5 dakika kısa videolar atacağım. Yani yeni takipçiler bilmez ama öncekiler bilir. Her gün atardım. Sabah işte atıyorum sevdiğinizin an enerjisi, akşam değişik iletişim olacak mı? Ben yokken nasıl? Öyle yani. Kısa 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 YouTube'a harcayacağım vakti açıkçası hiç değilse çalışan bir platforma harcarım. Bu arada Instagram'a üyelik çok çok cüzi, çok küçük bir ücret şimdilik. Bundan sonra Instagram'da da sadece üyeler görebilecek haftalık açılım dışındaki günlük açılımları ve güzel şeyler yapacağız. Üyelere anlatacağım. Şimdi hadi bakalım o ve ben. Şimdi bir yeni ay var bu hafta. Yeni ay enerjisi var. Yarın gece diye hatırlıyorum. Onunla ilgili bir manifeste sayfaya Instagram'a atacağım. Haydi bakalım o ve ben. O dediğimiz kişilerin an enerjileri şu olsun. <clears throat> Ben dediğimiz sizlerin, bizlerin de bu olsun. Bakalım. Bu arada aylık burçları atıyorum ama onun potansiyelinden memnun kalamıyorum bir türlü. O yüzden lütfen son kez deneyeceğim. Burçlara yeterli istek, yeterli etkileşim görmezsem bir daha asla burçları ben yapmayacağım. Çünkü burçlar hem çok zor, çok emekli, çok uzun, hazırlaması uzun, yüklemesi uzun. Bir motivasyon olmadıkça hoşlanmadığınızı düşünürsem niye yapayım ki? Bakalım o dediğiniz kişinin enerjileri, bu da sizinki olsun. Şimdi sıra geldi tarota. Bakalım. <clears throat> Sevdiğinizin düşüncesi, duygusu, tavrı. Bu da sizin karşılıklı.
Şöyle yapalım. Bugün biraz çok küçük değiştireceğim ben. Bakalım. Sevdiğinizin düşüncelere iki kart geldi, vardır bir sebebi illaki. Bence bu kadar yeter ama en olası yakın gelecek. Çünkü artık belli bir sayfalar kapandı zaten. Kabul edin etmeyin bir şey fark etmez. Dönüş, değişim bile değil, dönüşüm önemli bir şey. Şu anda tam hissetmeyenler de Temmuz sonu tamamen hissetmiş olacak. Bakalım an enerjilerinde bu iki kişi arasında nasıl bir enerji alanı hakim. O yüzden bugün normalde aynısından ortak gelecek, yakın gelecek, haftalık gelecek enerjiye de bakıyorum ama bugün bence biraz daha farklı yapmak gerekiyor. Bu da böyle olsun. Şimdi ben çok hazırım. Siz de hazır mısınız? Haydi bakalım. O dediğimiz kişilerin ama <laughs> yarasa, yarasa ruhu, yarasa baş aşağı durur. Çok asılan adamı hatırlatır baş aşağı. Tabii ki hayvan enerjisi olduğu için farklı. Altında da Rebirth is assured der. Yani yeni bir doğum başlamak üzere, biliyorsunuz yarasalar. Ay ben de bu hayvan destesiyle şey oldum yani. Hayvan profesörü. Memeli bir grup. İnsan gibi yani. Sadece gece görüş açısı olur. Bir de böyle insanların kafasına falan yapışır değil mi gece? Şimdi bir bekleme ve bakış açısında bir, şurada tam üçüncü gözünde de böyle bir kristaller yanıyor. Şimdi biraz hislerini dinlemeye çalışan, aslında kart anlamıyla numarasıyla da Aziz kartını gösteriyor. Şimdi aslında bu doğru bir şey yapmak için hislerini, üçüncü gözünü kullanmaya çalışan, Biraz o yüzden de şekilden şekile giren bir enerjide o dediğiniz kişi. Yani biraz kalbine dokunmayı. Şimdi bunu bazen söylüyorum ama dediğim gibi Instagram'da üyelere özel her gün açılım olacak. Grup seç, işte sistem mesajı sana mı ve her hafta 15 dakikalık canlı yayında çok önemli şeyler konuşacağız sizin anlayacağınız şekilde. Şimdi hani siz bana çok soruluyor bu. Ben bu kadar üzülürken o sevse o da üzülür. Öyle bir şey değil o. Öyle bir şey değil. Siz güçlü, sağlam olan taraf duygularını çat diye elini dokunduran, hislerine sahip çıkan, derine inebilen. Ama bu grup işte bu yarasalar böyle su, yani suyun üstünde çırpınırcasına duygularına dokunmadığı için hani o kadar derinleşmiyor bilinçli olarak. Herhalde biraz basiretsiz enerjiler. O yüzden bunlar oluyor. Şimdi diğer desteden de kart numarası 32 Phoenix Rising. Anka doğmak üzere dedi. Hani küllerinden tekrar can bulur. Şimdi bir doğumun eşiğinde, yarasa da memeli hayvan. Evet, bu doğurdu doğuracak. Çıktı çıkacak bir olay. Bunun için de artık belki son 5, son 15 gün önümüzdeki, hani geri sayım başladı 10, 9, 8 gibi. Bunun da farkında olduğu için sanki böyle bir durup düşüneyim, bir de hislerime bir bakayım falan diye bir enerjisi var. Bakalım size gelelim. Bu kalemun şekil değiştirir, kamufle eder, uyum sağlar. Şimdi altında da nasıl anlatabilirim, nasıl öğrenebilirsin diye böyle bir İngilizce yazı var. Ermiş numarası 9 numara. Yani şimdi nasıl anlatayım, nasıl anlayayım, daha ne yapayım gibi. O yüzden siz de biraz az önce yarasaya da dedim, biraz şekilden şekile giren ama sizin de enerjiniz o şekilde. Siz bence o dediğiniz kişinin yansıttığı enerjiye uyum sağlamakla meşgulsünüz. Belki benim tarotları dinleye dinleye, yani gerçek bir akışta kalmak ve farkındalık. Belki özel danışmanlıklarda konuşuyoruz, bilemeyeceğim artık kimler seyrediyor. Şimdi siz gerçekten ona göre şekil almaktan da biraz yorulmuş bir haliniz var. Ama dediğim gibi ben burada çok net bir 14-15 gün, yani bir hafta 15 gün, en fazla 2 haftayı çok fazla gördüm. Demek ki bir şeyler oluşuyor. Kafasına gelelim. Para kral, mutluluk, Sürücü, ağaç. Arkadaşlar bu kişi şu ara sizi düşünürken %100. 4 tane 4 dörtlük pozitif kart. Bu ara sizi düşünürken %100 pozitif, olumlu, mutlu anlarınızı, iyi yönlerinizi düşünerek geçirdiği bir dönemde şu andan itibaren önümüzdeki 3-5 gün bir haftası da böyle geçecek. %100 olumlu. Şimdi bazen insanlar bir şey yapmak istemeyince sadece kötüye odaklanır. Onu demişti, bunu yapmıştı. Hadi yürüsün gitsin. Çünkü o sevgisini susturması gerekir ya da öfkesini. Ki özellikle o dediğiniz kişiler, özellikle de erkekse maalesef böyle bir savunma mekanizmaları var. Akıl ve ruh sağlıklarını, kalbini korumak için. Şimdi aslında yarasa kartında da şimdi daha iyi anladım. Çok pozitif, çok olumlu, çok yapıcı bir zihin yapısı var bu dönem. Şimdi siz kendi mesajınızı hemen çıkartın. Şimdi bu kadar iyi bir kıvama girmiş, o kafa karışıklığı, mıymıyları bitmişken bu insanı öyle bir hareket, öyle bir tavırla çileden çıkarmayın yani. Zar zor bu hale geldi zaten. Sizin düşünceleriniz şeytan, sosyal medya, online işler, uzun dönemeçli yollar, daha yolumuz var. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizi sosyal medyada görsün diye hareketler mi çiziyorsunuz şöyle? Ya da siz bunu stalk mu yapıyorsunuz? Stalk yapmıyorsanız ben çok aşırı karşı olduğum bir enerji o. Yani çok negatif yansıyacak bir enerji, hiç sempatik değil. O yüzden eğer stalk yapmıyorum ben diyorsanız, şimdi stalk yapıyorsanız kendi kendinizi gaza getiren bir enerjiniz var. Stalk yapıyorsanız bile bu ara yapmayın. Bu bir. O sizi görsün diye işte WhatsApp şurası burası profil değiştiriyorsanız, gönderme yapıyorsanız yapmayın. Şimdi bu şeytan kartını evir çevir şeytan. Yani düşünceleriniz böyle ara yollara, çakallığa kaymasın, tamam mı? Eğer bunların hiçbirini ben yapmıyorum diyorsanız sosyal medyada aşırı vakit geçiriyor olabilirsiniz. Her boş vaktinizde böyle kaydırma, Instagram orası burası. Instagram'daki haftalık açılımdaki gibi dijitalden, elektronikten uzak durup kendinizle randevu yapın diyorum. Yani bunlar benim keşfettiğim, benim tekniklerim, bana iyi gelen şeyler, faydalanmayanı da hiç görmedim. Kaliteli zaman geçirin, güzel bir film seyredin. Hayatta hiç mi merak ettiğiniz bir şey yok?
Tarihten tut coğrafyaya, yemek olabilir, tatil olabilir. Hiç mi merak ettiğiniz bir şey yok? Oturun bir belgesel seyredin. Yani bu üçünden biri gerçektir. İşte bu şekilde yapın. Yani stalk yapmayın. Öyle bir bu güzel enerjiyi mahvedersiniz. O sizi görsün diye bir şey yapmayın. Aşırı sosyal medyada oyun oynuyor olabilirsiniz. Sıkıntıdan bütün gün sayfa kaydırıyor olabilirsiniz. Katiyen bu hafta bir mola verin diyorum. Kendinize çalışın. Ruhunuzun başka şeylere ihtiyacı var çünkü. Kalbe gelelim. Bir ölüm, bir tabut. Tabi ölüyü tabuta koyarız. Kelebek ölümdür. Tabut tabuttur. Burada da bir değnek kral. Şimdi duygularını geçiyorum bu kişinin. Duygusu ne olarak duygularını kapamış. Duygular molada, duyguları dinlenmede. Ama değnek kral tutkusu yükselmiş bir sevdiğiniz kişi var. Yani bazılarınız için bu kişi sizi kaybettiğini düşünüyor olabilir. Ya da bu işin oluru yok diyebilir. Ama tutkusu bunu size getirecek şeydir. Sizin duygulara gelelim. Büyücü, aşk, roller coaster, bir aşağı bir yukarı. Arkadaşlar genellikle şimdi rolleri değişmiş bir enerji var burada. Genellikle o dediğiniz kişiler böyle çıkar, böyle yukarı aşağı, bir iyi bir kötü, ne istediğini bir biliyor bir bilmiyor. Ya da ne istediğini biliyor değişik gösteriyor. Şimdi ben dediğim grup böyle bir kaygan gelgitli enerjilerdesiniz. Gerçekten yeni ay için bir manifest. Kendi yolum, benim bulduğum, tarottan yol çıkardığım bir manifest var. Onu paylaşacağım. Bir kere bir sakinleşin. Bir kere doğru enerjide kalmayı öğrenin. Bu böyle gel git gel git insan doğasına aykırı gerçekten. Bu kişinin size tavrı, ay Allah'ım göstermesem çatlayacağım bir dakika. Yarasaya ne demiştik? Baş aşağı. Asılan adam tavrı ne? Asılan adam. Vallahi beynine kan sıçrayacak. Bu kadar baş aşağı durulur mu ya? Hayret bir şey. İkinci şans. Toksik. Arkadaşlar bu kişinin bağı sizde. Toksik bir halde ama sizde mi? Sizde. Hala toksik bir saçma bekleyişte. Yani toksik ne demek? Bir şeyin aşırısına kaçırmak değil mi? Toksik bir sabır dedim hatta bugün. Bence her şey toksikleşebilir. Saçma bir yerdedir artık. Yani bence bunun bu iki tane asılan adam benim gözümden en azından yarasa için diyorum.
Toksik bir hal almış. Kötü bir duruma alışmış gibi. Fakat bu kişi sizi kaybetmek istemiyor. Hala o ikinci şans ve bir konuşma, itiraf, özür neyse ne onun peşinde. Sizin kartınız kule, dualar ve ay kartı bir hilal, yeni ay. Şimdi arkadaşlar yeni ayda ettiğiniz dualara dikkat edin. Biraz sanki şu benim manifestle ilgili kule, kurtulmak istediğiniz şeyleri söyleyin diyorum hep. Geçen gün canlı yayında da söyledim ama seyretmeyenler için görsel olarak da atacağım yarın. <coughs> Şimdi hala yeni ayda gelsin, beni sevsin, arasın, sorsun. Yani mesela bu yanlış bir ritüel, kule. Yani enerjiyi mahvediyorsunuz, kullanmayı bilmiyorsunuz derim ben size. Gerçekten kurtulmak istediklerinize odaklanırsanız, kendinizdeki yanlışlar, çekemediğiniz durumlara, işte o zaman bence dualarınız kabul olacaktır. Yani biraz herkes kendi köşesinde, sizi biraz zıvanadan çıkmış, çıldırmış gördüm. Karşınızdaki daha doğru enerjilerde. Yani siz çıldırdıktan sonra doğru enerjiye mi geçti acaba? Bakalım. Sıradanlık kartı. Farkındalık. Yanılsamaların ötesi bir mahkeme kartıdır yüzleşme. Hoppa, bu ne? Asılan adam. 12 numara yeni vizyon. Bakış açımı değiştirip bir de şuradan bakayım. Bir tarot 3 asılan adam, ne ilginç. Bir kart iki kere tekrarlarsa %100 bir yorumdur o. Altı çizilir tarotta. Sizin asılan adam oldu 3. Ve bir kule kartı. Arkadaşlar uzun süredir bekleyen varsa bir özür, bir itiraf, bir hamle, bir gelişme geliyor. İnşallah iyi gelir, istediğiniz gibi gelir. Ama bu asılan adamdan, bu moddan çıkılacağını görüyorum ben. Kupa 8, kupa as, kupa şövalye, aziz, kupa. Dün müydü? Dün canlı yayında söyledim. Biri de ağzınızdan bal damlıyor demiş. Çünkü benim ağzımdan bal damlamaz kolay kolay. Neden? Gördüğümü söylüyorum. Şimdi kolektif yara bere içinde perperişanken İyi bir şey çıkmıyor ki. Yani benimle ilgisi yok. Oysa ki ben kendime baksam ne güzel şeyler çıkabilir, ihtimal var. Çünkü enerjimi, hayatım kötü bile olsa doğru kullandığım için perperişan çıkmaz kolay kolay. Şimdi dün söylediğim gibi aynısı canlı yayındaki büyük bir kısmınız %80 çok büyük bir rakam, çok büyük bir yüzde sevdiklerinize kavuşacaksınız. O dediğiniz kişiyle konuşacak, kavuşacak, asılan adam modundan çıkılacaktır. Bunların çoğunluğunun iyi sonuçlanacağını düşünüyorum. Bak yani şimdi şunu diyorum. %80, %90'ınız için bu %100 oluşacaktır. Bu dinginlik, bu döngüde bir kırılma var. Çoğunluğunuz için yani %80-90. O %80-90'ın da tam yarısından da fazlası, %60'ı diyelim, sevdiğine kavuşup barışıyor. Diğer %40'ı çok mutlu ama başka yollara girmiş vaziyette ama iyi bir şekilde. Ama çoğunluğun <coughs> beklediği yüzleşmelerin gerçekleşeceğini görüyorum. Başka bir şey sorayım mı dedim. Şimdi arkadaşlar öyle ben bazen durduk yere böyle destelerin altına bakarım. Şimdi bir kere şöyle bir şey hissettim. Hem arasını düzeltip kavuşacaklar için hem de artık son noktayı koyacaklar için. Her iki grup için de şöyle bir şey geçerli. Çünkü alttaki kartlarınız panter, Yusufçuk mu diyorsunuz? Şöyle küçük bir böcek vardır. Yusufçuk filandı. Şimdi o hayvan enerjilerini gördüğümde şöyle bir şey. Şartlarınız, kurallarınız olsun. Aman da kim gelmiş diye hemen böyle kucak açmayla işte o zaman büyük kule yaşarsınız. Hiçbir şey olmayacaktır. O yüzden onu kaybetme korkusu ya bir daha gelmez ya bir onu büyük resme bakın, büyük. Tamam, anlık zevkler, anlık tatminler, tatmin derken bir özür bile olabilir. Yani bunlara fit olmayın. Gerçekten bazen kullanıyorum. Kırıntıyla idare etmeyi bırakın. Koca koca insanlar ne kırıntısı? Ya var ya yok. Ya yani yarı aç yarı tok, bu nedir? Madem gelmiş, hoş gelmiş ama artık ruhunuzu doyursun. Tok, tok olun artık bazı şeylere. O yüzden kurallarınız, şartlarınızı belirleyin.
Onunkileri de siz yapın ki yeni bir formata, yeni bir doğuşa beraber el ele kol kola böyle sarmaş dolaş geçebilin. Şimdi ayağına bu fırsat gelip kaçıracaklar da var. Onu da görüyorum. Yani işte bazı şeyler bir kere olur. 10 kere olmaz. Hazır elinize düşmüş, kuş yuvaya girmiş, kıymetini bilin. Hemen şartınızı, şurtunuzu tatlı tatlı minnoş minnoş söyleyin. Yapacaktır. O kadar gelmiş yapar. Ama korkudan gene söylemezseniz daha kötü şeyleri çekeceksiniz üstünüze. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Yorgunluğum sesimden anlaşılıyordur. Hemen <laughs> şimdi beyan mı seni yordu demeyin. Hayır, beyanla acayip güzel 2 hafta geçirdim. O 2 haftada şey gibi geçti, 2 gün gibi. İnsanın sevdikleriyle vakit geçirmesi vallahi jet gibi geçiyor. Zaman uçuyor. İşte ama sevmediğiniz ortam ya da kişilerle de zaman geçmiyor. Ki saatler, dakikalar geçmiyor. O yüzden işte biz böyle 3 ayda bir ben gidiyorum, o geliyor filan. Senede 2 kere ben gitmiş oluyorum, 2 kere o gelmiş oluyor. Böyle böyle idare ediyoruz. Bende genel bir yorgunluk var. Bunun da tek sebebi uykusuzluk. Artık ben bu hafta toparlarım. Gece gene 9-10'da yatmaya başlarım. Ben çok erken yatarım çünkü. Yoksa her şey yolunda, sadece sesime vurdu yorgunluğum. Hepinize güzel bir akşam diliyorum ve çok güzel bir hafta sonu hafta diliyorum. Güzel bir yeni ay diliyorum. Hoşça kalın.